Selamünaleyküm. Siyahareketi olarak Pakistan Karachi Sindhi Dadu bölgesindeyiz. Biliyorsunuz burada sel felaketi olmuştu.
जगह नहीं, सारे एक एक है, वो कह रहा था कि मेरा दोस्त है तो मैं उसको कैंसिल कर रहा हूँ। सेटिंग को
इक्कीस से बाईस
हाँ, नहीं भाई से पूछेंगे, नहीं भाई
Selamünaleyküm. yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki Pakistan Karachi'deyiz. Siyahareketi olarak buradaki sel felaketlerinden zarar görmüş ailelere daha önce de sizlerin destekleriyle birlikte gıda dağıtımımız ve aynı zamanda çadır kurmuştuk. Yine Allah razı olsun sizlerin destekleriyle birlikte e, tabii şu anda biraz e, gece e, yaklaşık altı yüz yedi yüz kilometrelik bir mesafede burası. Ancak ulaşabildik. E, yine sizlerin destekleriyle e, burada çadırlarımızı kurduk. Buradaki e, selden e, mağdur olan e, halk bu çadırlarda e, kalacaklar inşallah. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. E, Siyaha selam olsun. Hareketin gözüne selam olsun. E, burada aileler e, bu çadırlarda e, kalıyorlar. E, bizlere e, hiç e, yardım noktasında e, esirgemeden e, bağışta bulunan siz değerli bağışçılarımıza e, teşekkür ediyoruz. E, Allah sizleri cennetine koysun. Allah razı olsun. Allah'a emanetsiniz. İşte ablamız burada. E, hamdolsun. Burada elektrik de yok. E, gördüğünüz gibi e, telefonlarla aydınlatıyoruz burayı. E, aynı zamanda e, çok mağdur olan e, insanlar, e, sudan e, zarar gören insanlar var. E, dışarılarda kalıyorlar. E, sizlerin bu destekleriyle birlikte e, bu e, çadırlarımızı buralara ulaştırdık. E, çadırları görüyorsunuz. E, zaten kapkacak bir şey yok. İşte e, ailemizin durumu e, bu şekilde. Burada geceyi geçiriyorlar. E, hamdolsun en azından e, üzerlerini kapatan, e, yağmurdan koruyan bir çadırlar oldu. E, burada bu noktada da e, ciddi manada e, çadır eksiği de var. Çünkü sular halen çekilmemiş. Muhtemeldir ki aldığımız bilgiye göre de e, yedi sekiz ayda devam edecek suların çekilmesi. Yol üzerinde de yine e, peyderpey çekimlerimiz olmuştu. E, hepinize teşekkür ediyoruz.